Hepinize yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün yine aldığım mouse'un kutu açılışını yapacağız. Scyrox V6 bu arada tamamen objektif olacak. Video içerisinde kutunun içinden çıkan kutu içeriği, yani daha doğrusu driver'ı, teknik bilgileriyle bu videoyu bitirdiğiniz zaman bu mouse'u alıp almayacağınıza karar verebilirsiniz. O zaman hazırsanız başlayalım. Şöyle ufak bir şey var. Pek bir manasız. <clears throat> Gördüğünüz üzere mouse böyle. Çok hafif, size onu söyleyeyim. 40 gram. Kendi skatezi ile beraber de geliyor. Şöyle koyalım. Şunu kaldıralım. Şöyle bir kutu içinde şey var. Bunu da şöyle kaldırdık mı? Başka bir şey yok kutuda. Hemen şuradan kutusunu açalım. İçinden neler çıkıyor bakalım. Şimdi içinden şöyle bir kablosu çıkıyor. Dongle da çıkıyor. Dongle'ı bu arada 8000 Hz destekli. Driver'ını da zaten göstereceğiz bunları. Hemen şöyle köşeye koyalım. Bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Kılavuzu. <laughs> Böyle. Bunu da kapatalım. Bir de içinden yedek skatezlerimiz çıkıyor. Şöyle gösterirsek eğer. O zaman hazırsanız bakalım bu gerçekten 40 gram mıymış, ona bakalım. Evet, şimdi bakalım gerçekten 40 gram mı? Hemen şöyle tartımızı açıyoruz. Tartımız geldi. Mouse'u koydum. 44 gram. 4 gram fazlası var. Yakın çekimini alalım hatta. 4 gram fazlası var. Ama kimsenin eli 4 gramı algılanmaz yani, ama gene de 44 gram yazmaları veya 45 gram yazmaları daha iyi olacaktı. Gelin o zaman teknik bilgilerine bakalım. Oyun içinde görüntülerine bakalım. Bir de driver'ını gösterelim. Hadi gelin geçelim. Evet. Driver'ını kurmak için de buraya Scyrox V6 Web Driver yazıyoruz. Bu arada V8 modeli var. V8 eğer aldıysanız V8 modelini yazacaksınız. Bunu tıklıyoruz. V6 mouse'umuzu ona tıklıyoruz. Eşlendi diyor zaten hemencecik. Bağlan diyorsunuz. Bu kadar. Bakın burada şarjını görebiliyoruz. Kaç DPI'de olduğunu görebiliyoruz. Hertz'ini görebiliyoruz. LOD'ını, madını, her şeyini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta buradan bakın 8000 Hz'e tıkladık. Şu an mouse 8000 Hz'de. DPI'yi arttırıyorum. Bakın şu an çok hızlandı. Tabii ne kadar şey oluyor. Buna tıklamayalım, <laughs> çok şey olur. Biz yine 4000'de kalalım. O 400 bayağı az. 800 yapalım. <laughs> Aynen. Yani bu kadar yani. Gördüğünüz üzere çok basitti. İsterseniz şimdi oyun içi görüntülerine bakalım. Hem de teknik bilgileri verip videoyu kapatalım. Evet, bu arada mouse'u bağladık. Hemen şöyle dongle'ını da göstereyim. Dongle'ı da hemen burada. Mouse da burada. Şu an 1000 Hz'deyiz. Yani çoğu aldığınız mouse 1000 Hz'de geliyor zaten. Şu an 1000 Hz'de gördüğünüz gibi herhangi bir kopukluk, mopukluk yok. Oyun içi görüntüleri de görüyorsunuz. Valorant'tayız. Hemen şöyle, hatta şöyle yapalım.
Herhangi bir sıkıntısı yok yani en ufak makrolarda veya şöyle bir hızlı hızlı sallayayım. Herhangi bir sıkıntısı yok. İsterseniz şimdi bir de 8000'e geçelim. 8000'i nasıl daha verimli kullanırsınız onu da anlatayım. Evet, bu arada 8000'i nasıl daha verimli kullanırsınız demiştik. Buradan 8000'i alıyoruz. Buradan da 1600 alıyoruz. Niye öyle yaptığımızı da veriler bu şekilde arkadaşlar. 1600'de kullanmanız daha iyi oluyor. Mesela şu an tabii uçtu sensitivity ama oyundan kısıyorsunuz yani. Hemen şuradan zaten o kadar zor bir şey değil. Hemen şunu 1 yapalım. Yani 8000'i böylece daha verimli kullanabilirsin. Bu arada 4000 için de geçerli bu. 2000 için de geçerli. Böyle yapmanız daha mantıklı. Belki de siz bilmiyorsunuzdur. Mouse'unuz belki 4000 ama siz hala 1K'da kullanıyor olabilirsiniz. Buna dikkat ediniz. Gelin bir de teknik bilgileri verelim ve sonra videoyu kapatalım. Bu mouse'un kalbinde PixArt PAW 3950 sensörü bulunduruyor ve tam tamına 30.000 DPI'ye kadar hassasiyet sunuyor. 750 IPS hız ve 50G ivme değerleri ile en ufak hareketinizde bile kusursuz algılıyor. En dikkat çeken noktalardan biri ise kablosuz kullanımda bile sunduğu 8000 Hz. Yani gecikme yok. Her tıklamanız anında ekrana yansıyor. Sadece 40 gram ağırlığında bu kadar hafif olup bu performansı sunması gerçekten inanılmaz. Boyutları da 119 milim uzunluk, 61 milim genişlik ve 40 milim yükseklik ile eli yormayacak şekilde tasarlanmış. Switch tarafında Omron optik switchler tercih edilmiş. Hem dayanıklı hem de ışık hızında tepkiler veriyor. Bağlantı seçenekleri ise oldukça esnek. İster 2.4 GHz kablosuz dongle ile, ister USB-C kablo ile kullanabiliyorsunuz. İçindeki 250 mAh batarya da uzun süreli kullanım için fazlasıyla yeterli. Ayrıca profesyonel oyuncuların sevdiği bir detay var. Kaldırma mesafesi. Yani LOD değeri sadece 0.7 ile 2.0 milim arasında. Bu da mouse'u masadan kaldırdığınızda imlecin sapmamasını sağlıyor. Ve tüm bu ayarları Scyrox'un kendi yazılımı üzerinden kolayca yapabiliyorsunuz ve kişiselleştirebiliyorsunuz.
Evet, bir de ses testini de yapalım. Herkesin şey yapsın. Yakın bir çekim alalım. Sol.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi, beğenmediyseniz eğer dislike atmayı unutmayınız. Bu arada 200 abonede 1380 RP ve 1000 VP çekilişimiz devam etmekte. Şu an 140 aboneyiz, son 60 abone. Abone olmayı ve katılmayı unutmayınız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.